Sevgili dostlar merhaba. Bir yanda roket gibi yükselen fon U R A var ve yere çakılan fon N R C var. Portföylerini açtık. Tüm gerçekleri ortaya döküldü. Bir ayda bir fon yüzde on üç nasıl uçar ve diğeri yüzde bir eksi bir nasıl çakılır? İkisi de değişken fon ama aradaki fark dağlar kadar. Bu videoda ATA Portföy Enerji Değişken Fonu U R A ile Neo Portföy birinci Değişken Fon N R C'nin röntgenini çekiyoruz. Resmi portföy ve dağılım raporları masaya yatırdık. İçlerindeki tüm hisseleri, gizli stratejilerini ve onları neyin uçurup neyin batırdığına tek tek baktık. Üstelik işin içine biraz da dedikodu, global dedikodu kattık. Trump'la Elon Musk atışmaları, A B D'deki sokak olayları ve Çin-A B D Londra arasındaki güç savaşları bu iki fonu nasıl etkiler diye mercek altına yatırdık. SWOT analizi de yaptık. Hisselerin mali analizi, uzman görüşleri, hangisi alınır, hangisi satılır sorusunun cevapları bu videoda dostlar. Ama sakın heyecanlanmayın. Bu yatırım videosu değil, sadece bir eğitim videosu. Sadece radarıma aldığım fonları sizlerle paylaşıyorum. Sakın bu fonları almayın, yanarsınız. Ve güne ateş, ateşiniz çıkabilir, şekeriniz çıkabilir, tansiyonunuz çıkabilir, uykularınız kaçabilir. Sakın ha yapmayın. Araştırın sadece. Radarıma aldığım fonları sizlerle paylaşıyorum araştırmanız için. Evet, bu video yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bilgilendirme ve eğlence amaçlıdır. Kendi araştırmanızı yapmadan ve bir finansal danışmana başvurmadan yatırım kararı almayın, yanarsınız dostlar. Paranız kıymetli, kararlarınız bilinçli olsun. Sağlığımıza ve paramıza sahip çıkalım. Cebinizdeki üç kuruşu fona yatırdınız. Bir ay sonra bir bakıyorsunuz arkadaşınız fonu yüzde on üçlük bir roket takmış. Sizinkisi eksi birlik düştü, yer çekimine enik düşmüş. Kaptan modunda. İkinizin de fonu değişken fon. Nasıl olur bu? Arkadaşınız gizli bir borsa dehası mı? Yoksa siz mi yanlış at oynadınız? İşte bugün bu gizemi belgelerle çözüyoruz. Para avcıları ve finans meraklarına yönelik bu fon. <laughs> Bu video kanalıma hoş geldiniz. Ben Şükrü Özgür. Bugün masada iki fon var. Biri Ata Portföy'ün Enerji Canavarı U R A ve diğeri Neo Portföy'ün Ağır Siklet Boksörü N R C. Biri gülerken diğeri neden ağlıyor? Dedektif şapkalarınıza gerek yok. Çünkü fonların portföy raporlarını aldık. Kaputlarını sonuna kadar açtık ve tüm motoru masaya yatırdık. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi önce kaybeden köşemizdeki N R C'ye bakalım. Neo Portföy birinci değişken fon. İsmi havalı ama karne zayıf. Nedenini anlamak için kaptan portföy raporunu indirdik ve içine baktık. Karşımıza ne çıktı biliyor musunuz? Borsa İstanbul'un adeta yenilmezler takımı.
Fonun yüzde yetmişinden fazlası Tüpraş, Türk Hava Yolları, Akbank, Yapı Kredi, B M Sabancı Koç gibi ağır abilerden oluşuyor. Yani fon Türkiye'nin en büyüklerine yatırım yapayım, başım ağrımasın demiş. Peki madem takımda yıldızlar var, skor neden kötü? İşte sır burada dostlar. Bu takımın yıldızlarının hepsi aynı anda parlamamış. Bakın, portföyün yüzde yirmi üçünden fazlası bankalardan oluşuyor. Eğer o ay bankacılık sektöründe genel bir durgunluk veya kar satışı yaşandıysa Türk Hava Yolları ne kadar rekor kırarsa kırsın, fonun ortalamasını aşağı çekiyor. Yani N R C'nin problemi kötü hisselere yatırım yapması değil, dev hisselerden oluştuğu kokteylin piyasa genelinden daha az getirmiş olması. Fon Türkiye'nin en büyük şirketlerinin kaderine demir atmış durumda ve o devler yavaşlayınca fon da frene basıyor. Peki şimdi gelelim madalyonun parlak yüzüne. U R A yüzde on üçlük getiri. Onun da portföy raporunu açtık ve karşımıza çıkan manzara bambaşka dostlar. Bu bir balıkçı teknesi değil, bu bir kıtalar arası güdümlü füze. Bu fonun sırrı tek kelimede gizli. Uranyum. Portföyünün neredeyse yüzde yetmişi yabancı enerji devlerine, özellikle de uranyum ve nükleer enerji şirketlerine yatırılmış. Bakın fonun en büyük pozisyonu yüzde dokuz virgül yetmiş yedi ile Kanadalı uranyum devi Cameco. İkinci sırada yüzde yedi virgül doksan ile dünyanın en büyük üreticisi Kazakistanlı Kazatomprom var. Ve sadece bu iki hisse fonun neredeyse beşte birini oluşturuyor. Peki son zamanlarda ne oldu? Küresel bir uranyum rallisi yaşandı. Bu hisseler adeta patlama yaptı. İşte size yüzde on üçlük getirinin basit matematiği. Fon, N R C gibi geniş bir alana yayılmak yerine benim oyun alanım nükleer enerji demiş. Tüm fişlerini oraya koymuş ve kazanmış. U R A doğru rokete binmiş ve kemerini sıkıca bağlamış. Peki bu iki fonun güçlü ve zayıf yönleri neler? Gelin bir SWOT analizi yapalım. U R A Enerji Fonu güçlü yönler. Bir, lazer odak. Niş bir alanda nükleer uzmanlaşarak sektörün kaymağını yer. N R C değişken fonun güçlü yanı güvenli liman algısı. BIST'in en büyük ve güvenilir şirketlerine yatırım yapması. Zayıf yönler. iki. U R A Enerji, Enerji Fonu'nun zayıf yönü yüksek volatilite, tek bir sektöre bağımlılık, uranyum fiyatları düşerse fonda çakılır.
N R C'nin zayıf yönü hantallık. Endeksin yerine potansiyeli, endeksi yenme potansiyeli çok düşük. BIST otuz yavaşlarsa fon da aşağı iner. Fırsatlara bakalım. URA'nın için fırsatlar, global talep. Dünyanın temiz ve nükleer enerji olan ilgisi arttıkça değeri yukarı gider. Ve N R C için fırsatlar, BIST rallileri. Türkiye ekonomisindeki genel bir iyileşmeden direkt faydalanır. Yani Haziran'da faiz inerse bu fon yukarı çıkar. Tehditler, URA Enerji Fonu tehditleri, politik risk, Kazakistan, Kazatomprom gibi ülkelerdeki politik istikrarsızlıklar. N R C değişken fon için zayıf yönler, tehditler, yönetim riski. Endeksin altında kalarak fon yönetim ücretini hak edememe riski var dostlar. Gelelim işin magazin kısmına. Trump, Elon Musk ve diğerleri bizim bu iki fonu nasıl etkileyebilir? Trump ve Elon Musk çekişmesi. Düşünün, Trump çıkıp nükleer enerji harika, Amerika'yı yeniden aydınlatacak derse URA'nın hisseleri anında fırlar. Ertesi gün Musk nükleer mi, fosiller gelecek Tesla pillerine diye bir tweet atsa URA'da bir sarsıntı olabilir. Bu belirsizlik N R C gibi devlerden oluşan fonu da yorar. Çünkü yatırımcıların kafası karışır. Kafa karışınca ne yapacağını bilemez. A B D'deki sokak hareketleri. Bu olaylar yatırım dünyasında E S G yani çevresel, sosyal ve yönetişim notlarını öne çıkarır. URA'nın yatırım yaptığı nükleer enerji çevresel, sosyal açıdan sürekli bir tartışma konusudur. N R C'nin içindeki holdinglerin de sosyal karneleri bu dönemlerde daha çok incelenir. Çin, A B D, Londra görüşmeleri. Bu görüşmeler küresel ticareti etkiler. URA'nın yabancı hisseleri bu görüşmelere direkt bağlı dostlar. N R C'nin sanayi devleri ise ihracat yaptıkları için dolaylı olarak bu masadan çıkacak sonuca endekslidir. Evet, gelelim alınır mı satılır mı? Geldik en can alıcı soruya. Bu fonlardan hangisi alınır, hangisi satılır? İşte size uzmanların ve raporların söylediklerinin kısa bir tercümesi. Yatırım tavsiyesi değildir dostlar. URA Nükleer Enerji Roket. Bu fon yüksek risk iştahı olan, ben bu hikayeye inanıyorum ve onunla birlikte batıp çıkmaya hazırım diyen yatırımcı içindir. Eğer nükleer enerjinin geleceğine ve uranyum değerlerine inanıyorsanız URA bu hikayeyi satın almak için tasarlanmış bir fon. Ancak unutmayalım, ne kadar hızlı yükselirse o kadar da sert düşebilir. Bu bir hız trenidir. Sanki vapur gezisi değil. N R C Ağır Şirketler Ligi. Bu fon ise Türkiye'nin en büyük şirketlerine yatırım yapıyor.
Denemenin en kolay yollarından biri, ancak son performansı bize şunu soruyor. Eğer bu fon BIST otuz endeksini bile yenemiyorsa neden fon yönetim ücretini ödeyesiniz ki? Aynı hisseleri taklit eden daha düşük maliyetli borsa yatırım fonları, E T F'ler varken N R C'nin bir fark yaratması gerekiyor. Eğer ben BIST devlerine yatırım yapayım ama birisi benim için onları yönetsin diyorsanız düşünülebilir. Ama piyasaya yenecek bir getiri arıyorsanız şu anki karne kırık dostlar. Sonuç. Evet dostlar, bugün iki fonun da motorunu dağıttık ve içindeki her parçaya baktık. Gördük ki değişken fon demek her fonun aynı olduğu anlamına gelmiyor. URA bir keskin nişancı gibi tek bir hedefe kilitlenmiş ve on ikiden vurmuş. N R C ise devlerden kurulu bir orduyla sahaya çıkmış ama pek bir gol atamamış. Seçim sizin risk iştahınızda ve beklentinizde gizli. Strateji olan riskli ama potansiyeli bir roket mi, yoksa tanıdık yüzlerden oluşan ama performanssız soru işareti oluşan bir devler takımı mı? Evet dostlar, gelelim can alıcı soruya. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olunuz. O küçük zile basınız ve yorumlarda sizin roket fonunuz hangisi yazmayı unutmayınız. Şimdi bir de nereye bakalım? Çıkmadan evvel son olarak bir Bloomberg'e bakalım. Bloomberg'de bir gezinelim bakalım. Enteresan bir şey var mı? Ve Dünya Dünya Gazetesi'ne de bakalım. Bloomberg'de Çin, A B D, Londra'da ikinci gün ticaret görüşmelerini gerçekleştiriyor demiş. Bunu biliyoruz. Ama burada herhangi bir dünyanın en büyük ekonomileri, temel teknoloji ve endüstriyel malların ihracatına izin vermeye ve ticaret savaşını tırmandırmaktan kaçırmaya çalışırken finans piyasaları tedirgin durumda. Evet, tedirginiz arkadaşlar. Blackstone C E O'su beş yüz milyar dolarlık Avrupa yatırımı planlıyor diyor. Schwarzman bunu bizim için büyük bir fırsat olarak görüyoruz dedi. Yorumları yatırım şirketlerinin Avrupa'nın çekicine övmesinin son işareti. En denetçi Lockheed Jet anlaşmasının Kanada'ya yirmi milyar dolardan fazla maliyete mal olacağını söylemiş. Trump'ın F F A adayı hava trafiğinin önemli yatırıma ihtiyaç duyduğunu söylemiş. Hindistan enerji tasarrufu için klima sıcaklık standartları planlıyormuş. Hegseth, Doge'nin, Doge'nin Pentagon bütçe kesintisinden altı milyar doları bulduğunu söylemiş. Kenya ekonomisini canlandırmak için altıncı kez anahtar faiz oranını düşürmüş. A B D hisse senetleri yatırımcıları A B D-Çin ticaret görüşmesini izlemesiyle sürü, sü, yükseliyor dostlar.
Bunun dışında yetkili İran'ın A B D nükleer görüşmede çerçeve anlaşması aradığını söylemiş. A B D protestolar daha fazla şehre yayılıyor. Los Angeles'e deniz piyadeleri gönderiyor diye bir haber var. Ulusal Muhafız Birliği'ne katılacak yedi yüz deniz piyadesini seferber ediyormuş Amerika. Greta Thunberg'in sirkini göz ardı edin. Gazze'ye yardım etmenin gerçek bir yolu var. Netanyahu'nun Haredi askerlik sorunu umut ışığı sunuyor diye bir haber var. Bunu isterseniz okuyabilirsiniz. Trump, Tower, Belgrad yolsuzluk soruşturmasının Sırbistan tepkileriyle karşı karşıya kalmış dostlar. Yani pek enteresan, bizi ilgilendiren fazla da bir şey gözükmüyor Bloomberg, Bloomberg'de. Ekonomi gazetesine bir bakalım. Altının gri kardeşleri vites yükseltiyormuş. Bu ne demek? İlk çeyrek altının gri kardeşleri vites yükseltiyor ne demek dostlar? Altının gri kardeşleri herhalde platinden bahsediyor. Platin ve gümüş yılın en dikkat çeken değerli metal yatırımları haline geldi. Sıkılaşan arz, güçlü endüstriyel talep ve artan jeopolitik risklerle bu iki metal yatırımcının gözünde altını gölgede bırakmaya başlamış. Altın tarihsel rolü yatırım dünyasında hala güçlü olsa da iki bin yirmi beş yılı itibariyle dikkatler gri metal kardeşlerine çevrilmiş durumda. Gümüş ve platin gerek finansal piyasaların yön aradığı, gerekse sanayi üretiminin yeniden şekillendiği küresel ortamda yatırımcıların gözdesi haline geldi. Gümüş ons başına otuz altı dolar seviyesini aşarak iki bin on birden bu yana en yüksek düzeyine ulaştı. Platin ise son bir ayda yüzde yirmi dört virgül dört oranında değer kazanarak ons başına bin iki yüz on iki dolara çıktı ve yılbaşından bu yana toplam yüzde otuz beşlik bir performans sergiledi. Alkış! Altınla kıyasla platin yatırım getirisi arasında altın önüne geçti. Gümüş de baş başa gidiyor. Altın yılbaşından bu yana yüzde yirmi altı getirisi haftaya ons başına üç bin üç yüz yirmi dolar seviyesinden başlamış. Gümüş ve platin sadece yatırımcının güvenli liman arayışlarına değil, aynı zamanda temel, temel endüstriyel dinamiklerden de besleniyor. Gümüş özellikle fotovoltaik güneş panellerinde kritik bir girdi olarak öne çıkarken platin otomotiv endüstrisinde kullanılan katalitik konvertörlerin temel bileşeni. Ancak arz tarafında sıkışıklık dikkat çekiyor. Gümüş Enstitüsü'nün verilerine göre iki bin yirmi dört yılı itibariyle küresel gümüş arzı talebin yüzde on beş altında kaldı. Bu açın iki bin yirmi beş yılında da süreceği öngörülüyor. Fiziki talebin yanı sıra finansal yatırım kanalları da bu metallerdeki yükselişi yansıtıyor. Şubat ayından bu yana gümüş endeksli E T F'deki varlıklar yüzde sekiz oranında artarken platin destekli fonlar Mayıs ortasına itibaren yüzde üçten fazla büyüme kaydetti.
Platin yeniden keşfediliyor. Platin özellikle Çin'de canlanan otomotiv üretimi ve laboratuvar teknoloji olan talebin artmasıyla yeniden ilgi görmeye başladı. Bu ilgi E T F'lere gelen sermaye akışıyla da destekleniyor. Piyasa uzmanları platindeki yükselişin henüz tam anlamıyla fiyatlanmadığı görüşünde. Platinin önündeki en önemli direnç seviyesi bin iki yüz altmış yedi dolar bölü ons. The Tradable nokta com analistlerine göre fiyatlar bulunduğu seviyede tutunursa bin iki yüz altmış doların üzerine çıkma potansiyeli taşıyor dostlar. Evet dostlar, bugünkü dünya turumuza bir kısa bir şey attık. Yani altın dışında gümüş ve platinde yatırım yapılabilir gibi gözüküyor. Bakalım şeyde Dünya Gazetesi'nde enteresan bir şey var mı? Merkezden sürpriz, Dünya Bankası'nda Türkiye için yeni büyüme tahminleri gelmiş. Merkezden sürpriz adım faiz indirim sinyali mi verildi? Bankacılık endeksi bugün yüzde beş yükselmiş gözüküyor şu an. Ve onun dışında enteresan bir şey var mı? Dünya Gazetesi. Fransız bankacılık devinden kripto hamlesi gel diye bir haber var. İnternetten altın alanlar dikkat, sarraflar bile çözemiyor. İndirimlere aldanmayın, sahtecilik olabilir. Net faiz marjının gelişeceğini düşünüyoruz. Fitch'ten Türk bankalarına ilişkin değerlendirme. Ferdi Zeyrek son yolculuğuna uğurlanmış. ChatGPT'nin geliri belli olmuş. Değeri kırk, değeri kırk katı diye bir haber var. En zorlu dönem geride kaldı demiş Bakan Şimşek. Acaba öyle mi? Bakacağız. Evet dostlar, fazla da bir şey, bunun dışında da fazla da bir şey gözükmüyor. Burada fazla uzatmadan bitirelim. Tıraşı keselim dostlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni Kazan Kazan videomda görüşmek üzere. Yeni abone olanlar hoş geldiniz. Ee, siz dün I I E fonunu bir dostumuz istemişti. Onun fonu videosunu çektik. Hangi fonu videosunu çekmemi istiyorsanız lütfen yorumlarınıza yazın. Tek tek bütün yorumlarınızı cevaplandırıyorum. Paralara sahip çıkalım. Sahimize, sağlığımıza sahip çıkalım. Yeni Kazan Kazan videolarında görüşelim dostlar.